Aşağıya nehire doğru atacaksın. Denize doğru atacaksın kendini. Profesyonelleri takip et.
<laughs> Her seferinde şunlar benim üstüme geliyormuş gibi hissediyorum ya.
Neyine? <laughs> Füzeler mi? Topçu atışı daha doğrusu. Ortaç buradan sola inmeyi unutma. Bak sonra kevgire dönme.
Karşıda düşman.
Anlaşıldı. Haştayın T-29'u.
Bir tane mal kamikaze yaptı. Bizden bir mal.
Yardım edelim adam o zaman.
Ben zırhını delemiyorum abi. Aşağıdakini delemiyorum ama üsttekini vuruyorum.
Alt tarafından at. Alt tarafına.
Üsttekini vuruyorum ben. Hadi oğlum kaçtı.
Vuruyorsan at.
Aa, ne oluyor?
Lan. <laughs> Doktor tam geçecek zamanı buldu. Alın şu T-29'u, neyi bekliyorsunuz? Arkadan T-27 saracak sizi.
Şu karşıda var bak karşıda.
Ortak sağında adam var.
Oho arkadan gelmiş bile.
Sana dedim T-127 sarıyor. Şu T-29'a saldırın dedim. Sen dinlemedin.
Amına koyayım bizim ekip var ya o kadar çöp ki gerizekalı ki. Lan karşı tepeden yukarıdan adam ateş açıyor bize. Zafer alsak ne olur? Bu saatten sonra zafer alsak ne olur yani?
Çok güzel olur vallahi.
Yok oğlum öldün mü tecrübe vermiyor sana.
Sen arkaya geçiyorsun, bekliyorsun. Öyle tecrübe mi var?
Ya amına koyayım. Şu karşı tepe var bak görüyor musun sizin patladığınız yer senin Burak.
Evet.
Adamlar oradan bize atıyor. Kimse onlara atmıyor. Dibimizdekilere odaklanmışlar lan. Oraya birisi atacak ki bu adamlar korksun çekinsin. Yok. O ara biz yukarıyı kollayalım derken.
Sen orada açıkta duruyorsun. Benim olduğum yere gelsem adam orayı göremiyor. Sana ben 127 sarıyor etrafı. Gel dedim, saldırın dedim. Memo gitti, sen gelmedin.
Sol yukarıda tepede var Memo, dikkat.
Şimdi kepe dönmemiz lazım zaten şu adam aldıktan sonra. Doğruca kepe git.
O zaman
Bizim kepe.
burayı korudular herhalde de. Gene gideyim ben ya.
Yok yok, adam yok orada doğrusu. Bir adam, iki adam koruyor. Hatta bir adam kaldı şu an.
Aha.
Tepedeki adam spotladı seni. Buradan hemen şuradan ağaçlardan çık. Şu an spotun kalktı, görmüyor seni, körlemesine atıyor. Yavaş yavaş çık.
Al.
Hangisini görüyorsan ilk önce onu at. BT5'i görüyorsan yavaşça onu at.
Çok iyi lan.
Sağdan Lago geliyor. Birazdan ona çık. Sağında hemen Lago olacak, onu al. BT5'i atabildiğin kadar at. Sağındakini at ilk önce. Sağındakini at. Onu düşür. Namlu düşsün. Çarpma, ateş et. 181 canın gitti çarptığın için. Öyle durumlarda ateş et her zaman. Harikasın.
Adam adam.
Şimdi adamlara doğru gidebilirsin, adamların keyfine doğru.
Team leader. Adam ta nereden döndü geldi temizledi gidiyor ya. Helal be.
Adam taktik sen ya.
Ne sandınız? <clears throat> İki tane kaldı. Onlar da aşağıda değil mi?
PZ S35'in zırhını biraz zor delersin. Bak P3 gözüküyorsa şu nasıl tepede şu an. İndi aşağıya.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor değil mi?
Yok.
Devam et o zaman. Alırsınız bu oyunu. İkisinde can az.
Bitti ya.
Tamamdır. Harika.